Sosyal güvenlik, bireyin anne karnından başlayan ve ölümünden sonra da belli bir süre devam eden süreçte asgari yaşam koşullarını sürdürebilmesini sağlamak üzere geliştirilmiş modern refah programıdır. Sosyal güvenlik sistemi primlerle finanse edilmektedir. Bireyin çalışma hayatı boyunca ortaya çıkan malüllük, yaşlılık, iş kazası ve ölüm gibi riskleri sigortalarken sosyal yardımlar ve sosyal hizmetler kapsamında da hizmet vermeye devam ediyor. Sosyal Güvenlik Kurumu kurulduğu ilk günden itibaren insana hizmet ilkesini benimsedi. Kurum bu misyonunu vatandaşı için yerine getirmesi gereken sorumluluklarının bilinciyle gelir dengesini de koruyarak başarıyla yürütüyor. Osmanlı döneminde çalışanların sosyal güvenliği, ahilik ve lonca teşkilatları sayesinde garanti altına alınıyordu. Bu teşkilatlar yaptıkları olumlu faaliyetlerle zaman içerisinde gelişerek bin sekiz yüz altmış altı yılında askeri ve bin sekiz yüz seksenli yıllarda da mülki memurlar ve yakınlarına bakmak üzere kurulan tekaüt sandıkları haline almışlardır. Daha sonra bu iki sandık askeri ve mülki memurlar sandığı adı altında birleştirilmiş ve prim alınarak finansman sağlanmıştır. Bu kurumlar geçmişimizin sosyal sigorta teşkilatlarının temelini oluşturmuş, emekli sandığı, S S K ve Bağkur'un oluşumunda da pay sahibi olmuştur.
Türkiye çağdaş, kaliteli, hızlı, eşitlikçi ve adil bir sosyal güvenlik sistemine kavuşmaktadır. Türkiye'nin yarınlarının bugünden daha müreffeh, daha güçlü olmasına da zemin hazırlayacak.
iki bin altı yılında yapılan sosyal güvenlik reformuyla üç kurum birleşmiş ve bugünkü modern Sosyal Güvenlik Kurumu kurulmuştur. Bugün itibariyle kurum faaliyetlerini seksen bir İl Müdürlüğü, dört yüz seksen beş Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğü ve toplamda yirmi sekiz bin personeliyle başarıyla yürütüyor. Yaklaşık on nokta sekiz milyon kişi kurumumuzdan emekli, ölüm ya da malüllük aylığı adı altında aylık alıyor. Biz çalışanı ve emeklisiyle yetmiş altı milyonluk bir aileyiz. Aynı zamanda huzurlu ve mutlu bir gelecek için ülkemiz insanının en büyük güvencesiyiz.
Bugün artık güçlü Türkiye'nin güçlü bir sosyal güvenlik kurumu var. Bürokrasiden arınmış, vatandaş memnuniyetini esas alan, hızlı, kendini çağın gereklerine göre modernize edebilen, e-devlet uygulamalarında da ilk sıraya yerleşmiş bir sosyal güvenlik kurumuna sahip.
İstiyoruz ki vatandaşlarımızın gelecek kaygısı en aza insin. Adil ve kolay erişilebilir sağlık hizmetlerine kavuşsun. Bu hedefe ulaşmak için büyük mesafe kat ettik. Birçok ilke imza attık.
Kurumumuzun iki bin sekiz yılında gelirlerinin giderlerini karşılama oranı yüzde yetmiş iki nokta iki iken altı yıl gibi çok kısa bir sürede bu oran yüzde seksen dokuz nokta ikiye yükselmiştir. Yine aynı dönemde Sosyal Güvenlik Kurumu açığının gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde iki nokta yetmiş ikiden yüzde bir nokta yirmi altıya düşmüştür. iki bin sekiz yılında on dört nokta yedi milyon olan aktif sigortalı sayımız iki bin on üç yılı sonu itibariyle on sekiz nokta dokuz milyon kişiye ulaşmıştır.
Kuruluştan bugüne neler mi yaptık? Tüm yurttaşlarımız, ülkemizde yaşayan vatansızlar, sığınmacılar ve tüm yabancı uyruklular, işçi, işveren, memur ayrımı gözetilmeksizin genel sağlık sigortası kapsamına alındı. Tüm çocuklara on sekiz yaşına kadar sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanma imkanı getirildi. Sosyal güvenlik kapsamında olup olmadıklarına bakılmaksızın trafik kazalarında yaralanan herkesin tedavi giderleri kurumumuz tarafından karşılanmaya başlandı.
Doğum yapan kadınlarımıza çalışamadıkları süreler için geriye dönük olarak dört yıla kadar borçlanma hakkı getirdik. Yeni hazırladığımız kanun tasarısı ile kadınlarımıza üç çocuk için altı yıla kadar geriye dönük borçlanma hakkı tanımayı planlıyoruz.
Yaşlı emeklilerimizden isteyenlerin aylıkları evlerinde kendilerine elden ödeniyor. Medula Hastane, Medula Eczane, e-Bildirge ve online banka tahsilatı sistemimiz işlem hacmiyle dünyada benzerleri arasında ilk sıralarda yer alıyor. Çalışanlarımızın tamamı çalıştıkları son ayın sigortalı hizmetlerini ve prime esas kazançlarını e-Devlet üzerinden takip edebiliyor. Ülkemizde günde yaklaşık bir milyon iki yüz seksen bin e-reçete düzenlenmekte ve bu işlemler tamamen elektronik ortamda yapılmaktadır. Tüm vatandaşlarımıza bir telefon kadar yakınız. Vatandaşlarımız Alo yüz yetmiş ve elli beş sıfır iki S M S hattı sayesinde sorularına kolaylıkla cevap alabiliyor, bizlere ışık tutan görüş ve önerilerini iletebiliyor.
Kayıt dışı istihdam oranımız iki bin sekiz yılında yüzde kırk üç nokta beş iken bulunduğumuz yıl itibariyle yüzde otuz dörtlere düşmüştür.
Hiç arzu etmediğimiz iş kazaları ne yazık ki her yıl yüzlerce çalışanımızın canına mal oluyor. En son acı bir örneğini Soma'da yaşadık. Maden kazasında hayatını kaybeden üç yüz bir madencimizin geride kalan acılı ailelerinin tamamına elim kazanın üzerinden on beş gün bile geçmeden aylıklarını bağladık. S G K ile ilgili tüm aylık bağlama işlemleri mağdur yakınlarının evleri ziyaret edilerek gerçekleştirilmiştir. Ülkemizin en büyük ve en geniş veri tabanı ağına sahip olacak bilgi teknolojileri binasını çok yakında hizmete sokuyoruz. Bunun yanı sıra en son teknolojilerle donatılmış bir kurumun en önemli bilgi altyapısını oluşturan arşivleme depolarımız da Ankara ve Kurtköy'deki yeni binalarında hizmete başladı. Başarı hiçbir zaman ödülsüz kalmıyor. Uluslararası kurumlardan ödüller aldık. Sosyal Güvenlik Kurumu, İSSA ikinci Avrupa Bölgesel Sosyal Güvenlik Forumu'na ev sahipliği yapmış ve Avrupa çapında elli altı katılımcının yarıştığı forumda bir mansiyon ve beş liyakat belgesi olmak üzere altı alanda ödüle layık görülmüştür. Kurum Başkanımız Yadigar Gökalp İlhan, iki bin on dört iki bin on altı faaliyet döneminde Güney Avrupa Alt Bölgesi Liderliği görevini yürütmektedir. Kurumumuz Avrupa Birliği ile birlikte yürütülen birçok projeyi sürdürmeye devam ediyor. Bunların en önemlisi ise etkin denetim ve rehberlik anlayışımızı teknolojik altyapıyla destekleyen kayıtlı istihdamın teşviki projesidir. Birçok dünya ülkesi ülkemizdeki sosyal güvenlik uygulamalarını yerinde görmek üzere kurumumuzu ziyaret ederek çalışmalarımızdan övgüyle bahsettiler.
iki bin altı yılında gerçekleştirdiğimiz sosyal güvenlik reformuyla tüm dünya ülkelerinin yakından takip ettiği ve gıptayla izlediği bir ülke haline geldik. Adil, şeffaf, sürdürülebilir ve kaliteli hizmet anlayışımız bundan böyle de devam edecek.
Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Güvenlik Merkezi bulunmayan ilçelerde, yeni organize sanayi bölgelerinde ve doğal afet alanlarında üç G, dört G uydu donanımlı araçlarla hizmet vermeye başladı. Mobil S G M aracıyla S G M olmayan beş yüz on dört ilçede bulunan on altı buçuk milyon bireye hizmet veriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu hizmetlerini vatandaşımızın ayağına kadar götürmeyi hedeflemiş ve başarılı olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu büyüdü, gelişti ve gelişmeye devam ediyor. Vatandaşlarımıza daha iyi hizmet verebilmek için teknolojisini ve yatırımlarını her geçen gün daha da geliştirip insanlarımızın yarınlarına daha güvenle bakmasını sağlıyor.
Kurumumuzu bugünlere taşıyan ve daha da ileriye götürecek olan tüm çalışma arkadaşlarıma ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına teşekkür ediyorum.
Sosyal Güvenlik Kurumu.